Kalk oradan hemşerim, ne oturuyorsun bu masada? Çekiştirme Aa! kardeşim, memoyu arıyorum, bulaşıkçı başı. Hadi, hadi dışarı, mutfak alt katta. Hadi yürü, yürü! Ne sokuyorsun böyle anzoları içeri? Kör müsün, bütün müşteriyi rahatsız ediyor. Yürü kardeşim, yürü! Mutfak alt, alt katta dedik ya, hadi seni servise bak, hadi! Bu dünyada böyle rezalet olmaz, olmaz! O kara kılıklı oğlandan önce dünyada sahneye çıkmam ben, ben! Beni ne Ne olur, ne olur, rica ederim hanımefendi, bağırmayın. Ne yapayım, patron böyle emretti. Peki bey mi? Söyleyin o adi herife, sahneye çıkmayacağım. Gidiyorum, gazinosunu da altın başına çalsın! Yapmayın, sinirlenirse biliyorsunuz, hepimiz mahvoluruz. Canınız cehenneme, defol! <laughs> Çık git odamdan, defol! Kimsin sen, ne arıyorsun burada? Bulaşıkhaneyi arıyor. Merdivenlerden aşağı in. Hadi, çabuk ol, dolaşma ayağımın altında. Of be, gazino değil, kumarhane! O ne? Çıplak karı! Ne? O assolist bozuntusu bavulunu toplayıp gidiyor muymuş? Bu şartlar altında çalışamam diyor. Defolsun! Defolsun gitsin, cehennemin dibine kadar yolu var. Ee, peki, program ne olacak? Ne bileyim ben, bir şeyler yapın, idare edin! Nasıl olur beyefendi, salon ağzına kadar dolu. Dolu mu? Başım! Başım! Eyvah, bu şarkıcı milletinin kaplistleri öldürecek beni! Yandık! Fena Eyvah. oluyorum! Eyvah! Mazlum! Mazlum! <laughs> mazlumu getirin bana! Bize giydir, hanımefendim! şöyle biraz, sakin ol! Of. Çok çıldıracağım sakin başım! Ol. Başım, Mazlumu getirin bana, Mazlum! Bana bak, ne arıyorsun burada? Bulaşıkhaneyi arıyor. Aşağıda! Aşağıda dedik ya sana! Yürü! Ah ne oluyor ya? Ne acele herifler ya! Sanki tabakhaneye bok yetiştiriyorlar! Ya bu mutfakta nerede be? Ölüyorum! Sinirlerim geriliyor! Nerede kaldı bu mazlum? Geldi beyefendi, geldi! <laughs> geldi be! Mazlum! Neredesin ulan? Nerede kaldın? Öldürecek misin beni lan? Sana bu iş için para veriyorum ulan! Dayak yemek için para almıyor musun <laughs> lan benden? Ha? Öldürecektin <laughs> ulan beni! Ha? Al ulan! Al ulan, it, ulan it. Nerede kaldın ulan? Ölecektim az daha, al ulan! Of! Oh, of! Oh, oh, oh. Tamam! Of! Oh, rahatladım be! Oh, dünya varmış, götürün şunu, götürün! Geçmiş olsun, geçmiş olsun beyefendi! Ama bir gün bu dayak yüzünden başınız belaya girecek! Girmez! Elimde kapı gibi doktor raporu var! Sinirlenince komaya giriyorum. Tepem attığımı karşımdakine iki tokat atıyorum, sakinleşiyorum. Uf oh be! Ama birazcık oh. ölçüyü kaçırıyorsunuz. Kesinlikle hayır! Parayla adam tutuyorum dayak atmak için! Oh be! Ya işte böyle Memo kardeş! Mutlaka bir iş bulup para kazanmam lazım! Vallahi çok zor! Burada ekmek aslanın ağzında. Görüyorsun, ben de sürünüyorum. Gözünün yani iyi. Bir haftadır İstanbul'da sürünüyor. Mümkünü yok bana bir iş bulacağım. Hadi Mazlum, yavaşla. Yavaş, Satık gayret. Bak, hadi. bu da ekmek parası kazanıyor. Hadi. Ne yapsın fakir? Otur şöyle. Ha, mazlum'un yemeğini getir. Tamam geldi. Ne iş yapıyor? Ne sen sor ne ben söyleyeyim. Sinir hastası bir patronumuz var. <gülüyor> <gülüyor> Alo? Evet, burada. Plak stüdyosundan sizi arıyorlar efendim. Ne? Alo? Ne? Başka plak şirketiyle mi anlaşmış? Her şey beklenir o ergeleden. Eli iki kuruş para gördü, şımardı. Kovun! Kovun o türkücü bozuntusunu! Of, gitti, gitti paracıklar. Of, başım! Başım, sinirlerim çekiliyor! Ya, mazlum, Mazlum'u getirin bana! Değil, değil, değil. Çabuk, Mazlum'u patron istiyor. Hadi kalk, ayağa bakayım! Kalk, kalk bak. çabuk, kalk! Bu da bitti abi! Eyvah! Şimdi ne yapacağız çocuklar? Abi, çabuk olun, başka bir bulun. Hadi, acele edin, çabuk olun dedim size! Patron beni keser vallahi! Şaban! Ne? Sana iş buldum. Ah canım sağ ol, gel seni bir öpeyim. Dur <laughs> bakayım, bayağı dayanıklısın, kuvvetlisin. Öyleyim de! Tam sana göre bir iş. Ne iş yapacağım? Şey, öğrenirsin. Of! Mazlum! Öleceğim, başım çatlıyor. <laughs> mazlum nerede? <laughs> Kim bu? Ee, mazlum bitti efendim, yerine şimdilik bunu bulduk. Adı Şaban. Nasıl? Dayanıklı mı bari? Dayandığı kadar, bir süre idare edin. Dayanırım, idare edin. Ver elini öpeyim. Kıh! Oh! Elini öptürmüyor, çok büyük adam canım. Hı, oh! Ne oluyor hı, be? Hı, ne vuruyorsun lan? Vurma bak! Hı, hı, ben vurdum mu katır hepsi sanırsın ha! Hı, hı, Bana bak, kendine gel! Olan seni de, sen de ah, senin işini de! Ah, bırakın, bırakın, bırakın beni öldüreyim! Hı, bırakın, dokunmayın! Bırakın! Çok iyi bu! Karşılıktır ya! Duymadınız mı? Şöyle şeyler bırakın dedi! Ne biçim iş bu ya? İş i̇şte dediğin bu muydu, sakallı mıydı? Evet, evet oh, devam et! Vuruyor. Devam et! Sen de vur! Bana bak! Vur! Ben de oh, vuruyorum! Kafama. Çok bak, iyi! kafana vuruyor! Çok iyi! Ha. Ah, Allah oh, Allah. Demir, ben de vurayım! Sen de vur! Sen vurma, Başka ben bana. vuruyorum! Oh! Dur! Hah. Ha. Kafama! Kafama kafana vur! Kafana vuruyor! Oh! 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 Rahatladım be! Ay Allah senden razı olsun! Rahatlarsın tabi! Aslında bu herifin canı dayak istermiş ya. Tamam, tamam! Seni işe aldım Şaban! Ayda on bin lira maaş! Ne? Allah Allah! Hemen beş bin lira avans verin! Eve götürün, dinlensin! İyice besleyin! <laughs> Kuvvetlensin aslanım benim! Öpmek yok, oh, öpmek yok! Oh, Karı oh, mıyım lan oh, ben? Keli!